Ankara'nın Kalecik ilçesine bağlı Çandır Köyü'nden herkese merhaba. Ben Mekan Enerji'nin Adnan. 8 dönümlük arazisindeyiz. Buraya kendi yapmış olduğu evinin enerji ihtiyacını karşılamak için geldik. 6.2 kV'lık bir sistem kuracağız bugün buraya. Tam güneye bakan çatımız burası olduğu için burayı uygun gördük. Sistemi buraya, panelleri buraya kurmaya karar verdik. Bu şekilde yapacağız. Kiremit kancası vardı elimizde. Onları kullandık bugün. Normalde yukarıya yapacaktık ama yukarı uygun olmadığı için burada daha güzel yön açısından. Buraya yapmaya karar verdik. Kiremit kancalarını bu şekilde yaptık montajını. Birazdan da panelleri montajını yapacağız. Montajımızı bitirdik. Paneller gayet güzel, estetik oldu, sağlam oldu. 7 adet panel kullandık burada. Paneller birbirine seri bağlı. Panelden çıkan artı ve eksi kabloları şuradaki boru içerisinde, şuradaki pervazın altından santral odasına kadar boru içerisinde götürdük. Şuradan da aşağıya iniş yaptık. Aynı şekilde invertör çıkışında buradan elektrik panosuna kadar götürüp aşağıya giriş yaptık. Aşağı inmeden önce Nazif abinin üzüm bağı ağırlıklı bahçesini göstereyim. Bu şekilde 8 dönüm düz bir arazi üzerine güzel bir bahçe yapmış. Şuradaki papatyalar müthiş olmuş. Kendisi yetiştirmiş. Evet, papatyalar çok güzel büyümüşler. Hemen hemen 1 metre büyümüşler. Harika. Sistemi buraya kurduk. Sistemde Tomatek marka lityum batarya kullandım. 52.6 volt 100 amper, işte 5200 watt gücünde bir batarya. Çok güzel bir batarya. Ben kendi aracımda da bu bataryadan kullanıyorum. Kaynak makinesi dahil her şeyi çalıştırıyor.
İnvertörümüz 6.2 kW gücünde. Oldukça güçlü bir invertör. Az önce bu invertörün çıkışından kaynak makinesiyle bir yeri kaynattık. Hiç etkilenmedi bile. Çamaşır makinesi, bulaşık makinesi gibi cihazlar çok rahat çalıştırabilen, bir evin ortalama bir evin bütün ihtiyaçlarını karşılayacak güçte bir invertör, batarya ve panel serisi oldu buradaki iş. Güzel oldu. İnvertörümüzün çıkışını şuradaki boru içerisinde az önce yukarıda anlattığım şekilde sigorta odasına kadar, sigorta panosuna kadar götürdük, bağladık. Şu anda evin her tarafında elektrik var. Buzdolabı çalışıyor. Makineler çalışıyor. Testlerimizi yaptık. Her şey yolunda gözüküyor. Nazif abiye, eşine, ailesine hayırlı olsun. Güle güle kullansınlar.